İçimi açsam dinler misin anne? Sevincimi paylaşır mısın? Mutluluk böyle bir şeymiş demek ki. Unutmuşum. Bütün gece gözümü kırpmadan sabah olmasını bekledim. Kalbimin her vuruşunda Filiz vardı. Beni önemsemesi, değer vermesi o kadar güzel bir duygu ki. Değişeceğim anne. Senin istediğin gibi bir evlat olacağım. Söz veriyorum. Bundan sonra hiç kimseyi incitmeyeceğim.
Öldüğünü itiraf etmiş ama sevgili patronunun adını vermemiş.
Sadık bir köpekmiş desene.
Ya sıkma canını Yılmaz. Sevinmen lazım. Cem'in kolunu kanadını kırdık dün gece.
Pis işlerini bozduk, bu güzeldi. Ya bu paravan şirket annesinin üstüne. Safiye Akman her şeyi itiraf etmeden sevinemeyiz.
Araştırmışlar. Kayıtlara göre kadın yurt dışında görünüyor.
Öyle olmadığını biliyoruz. Safiye Akman'ı biz de arayacağız. Söyle Hüseyin'e hemşireyi takip etsin.
Tamam.
Gel.
Bunlar istediğiniz dosyalar. Bir de Aslı Hanım aradı. Toplantıdaydınız, bağlayamadım.
Tamam, sağ olun Gülseren Hanım.
Affedersiniz. Üzerinizdeki kaç beden acaba?
X large beden. Ama bu erkek modeli.
Bana değil, sözlüm için. Pardon, aynı modelin large'ı var mı acaba?
Var efendim.
Tamam, bunu alıyorum.
Buyurun kasaya lütfen.
Şunu açar mısın?
Merhaba Yılmaz. Şirketteysen uğrayacaktım ben de.
Tabii tabii gel, bekliyorum.
Hediye paketi olabilir mi?
Tabii.
Neredesin sen?
Sana bir sürprizim var.
O zaman çabuk gel, hadi.
Tamam, görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.
Ne oluyor? Aa, düştü.
Hanımefendi.
Ne oluyor, sorun ne?
Hanımefendi, neyiniz var? Hanımefendi, iyi misiniz? Bir su getirsin çabuk.
Hanımefendi, iyi misiniz? Kalk.
İyi misiniz?
İyiyim.
İyisiniz değil mi?
Her şey yolunda mı?
Gayet güzel gidiyor. Merak etmeyin. Bebeğimiz sağlıklı, kıpır kıpır.
<laughs>
Hmm, hatta bir şey daha var.
Ne oldu?
Filiz Hanım, müjdeyi vereyim mi?
Cinsiyeti mi belli oldu?
Evet, bir oğlunuz olacak.
Bir oğlan demek.
Girin.
Durumu nasıl? Merak ettim.
Gözünüz aydın beyefendi. Bir oğlunuz olacak.
Ee, seni dışarıda bekliyorum.
Hı hı.
Beyefendi pek sevinmedi galiba. Kız mı istiyordunuz?
Oğlumun babası o değil.
Özür dilerim, yanlış anladım. Neyse, gözünüz aydın.
Bebek Yılmaz'dan. Ama olsun. Filiz'in oğlu benim de oğlumdur. Annemizi kutlamadık değil mi? Tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Beni yalnız bırakmadığın için.
Seni nereye bırakayım?
Doğru cezaevine gideceğim. Ömer'i ziyarete.
Kendimi affettirmek için ne yapabilirim bilmiyorum.
Seni üzmek için söylemedim. Artık yapacak bir şey yok.
Ya bu yeni otel için mevcut arsayı niye kullanmıyoruz?
O arsa merkezi yerde değil. Uygun olur mu bilmem.
Ben projelendireyim. Uygun mu değil mi siz karar verin.
Tamam. Bir an önce projeyi görelim.
Olur.
Aa pardon, toplantıda mıydınız?
Aslı gel. Toplantı bitti sayılır. Evet beyler, proje çıksın duruma yeniden bakarız, tamam mı?
Olur.
Sayende lafı kısa kestik. Yoksa akşamı bulurdu. <laughs>
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Bak bakalım beğenecek misin?
Ne bu?
Ne bu denmez, önce bir açıp bakar insan. Sürekli aynı palto var üstünde. Bir değişiklik olsun diye aldım. İnşallah beğenirsin.
Güzelmiş. Teşekkür ederim. Giyeyim mi? Şunu bir tutar mısın? Nasıl oldu? Güzel oldu mu?
Çok yakıştı.
Koluna ne oldu senin?
Çarptım herhalde. Önemli bir şey değil, boş ver. Sahiden çok yakıştı biliyor musun?
Sağ ol. Havalı oldu biraz.
Hı hı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.